Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar iki hafta oldu herhalde video yapmayalı. Bayağı e, mesaj yazdınız işte, e, geri dönecek misin? Aa, iki hafta yani, evet iki hafta yapmadım, size belki uzun gelmiş olabilir ama <laughs> benim için çok kısa geçti. Nasıl uçtu geçti anlamadım. Biraz e, ara vermek istedim. Zaten önemli bir konu olmadığı için e, habire yani videolar hazırlayıp da sizleri sıkmak boş boş yani istemedim açıkçası. Önemli konular oldukça buradan videoları tekrar yapacağım. Yani gitmedim, hala ben buradayım. Ee, yalan haberleri buradan doğrulayacağız. Son dakika haberleri, hesaplamaları bu videodan, e, bu YouTube platformundan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim maaş bordrosuna. Geçen ay yani en son aldığımız maaş ne kadardı? E, zamlı mı zamsız mı? Bunu arkadaşlar sizlerle detaylıca anlatacağım. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar da sizlerden ricam kanala abone olun lütfen. Videomuzu da beğenirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz geçen ayki maaşımız zamsız yattı ve toplam otuz günlük maaşımız otuz üç bin yüz elli dokuz T L yapıyor. Zam almayan kurumlarda, zam alan kurumlarda geçen ay zamsız yattı. Zaten zam, e, zamlı yatan e, bazı kurumlar oldu tabii. Yemek arkadaşlar on beş gün hesaplandığı zaman iki bin yüz elli beş T L yapıyor. Vasıta yardımı on beş gün hesaplandığı zaman yedi yüz seksen üç nokta on beş yapıyor. Hizmet zammı doksan T L'dir arkadaşlar. Birleşmiş Sosyal Yardım iki bin dört yüz otuz bir nokta altmış yedi T L, giyim yardımı yüz yirmi sekiz nokta doksan beş T L, iş primi altı yüz altmış üç nokta on sekiz T L yapıyor. Hafta tatili, fazla çalışma ücreti, ikramiye, ek ödeme bu ay yok ama e, Milli Eğitim Bakanlığı geçen ay ek ödeme aldığı için çok azıcık maaşını yüksek almış olabilir. üç bin lira yani. Gece zammı, ikinci emek, ek prim yok. Eğer ki bunlar sizde varsa tabii eklemelerinizi yapın ve kendi bordronuzdan bakıp da arkadaşlar karşılaştırma yapabilirsiniz. Şimdi kesintilere bakıyoruz. İşsizlik sigortası kişiden kesildiği zaman üç yüz yetmiş iki nokta elli altı, işsizlik sigortası devlet tarafından yedi yüz kırk beş yapıyor arkadaşlar. İki katı gördüğünüz gibi. Damga vergisi yüz otuz nokta doksan beş T L, gelir vergisi beş bin üç yüz elli beş nokta yirmi T L, S S K kesintisi kişi beş bin iki yüz on beş T L, S S K kesintisi devlet yedi bin altı yüz otuz yedi nokta kırk yedi T L yapıyor gördüğünüz gibi. Sendika kesintisi yedi yüz on sekiz T L. Arkadaşlar bu e, Kurumdan kuruma, sendikanıza göre değişebilir. Bazıları yüzde yüzünü, bazıları yüzde yetmiş beşini, seksen beşini, yüzde ellisini kesiyorlar. Yani siz hangisini seçiyorsanız, yani tabii buna şu an bir şey demeyeceğim. Şimdi genel toplama baktığımız zamansa brüt gelirler otuz dokuz bin dört yüz on bir yapmıştır. Kesintilerin toplamı on bir bin yedi yüz doksan iki nokta doksan dokuz, kanuni kesinti on bir bin yetmiş dört T L, gelir vergisi matrahı otuz bin dokuz yüz kırk dokuz T L, özel kesintiler yedi yüz on sekiz bu, e, sendika kesintisi. Toplam gelir vergisi matrahı bakın iki yüz altmış sekiz nokta iki yüz altmış iki yapıyor. yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş bulunmaktayız. Net maaş arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yaklaştırıyorum. yirmi yedi bin altı yüz on sekiz nokta otuz bir T L. yüzde yirmi yedi vergi diliminde maaşımız bu şekilde olacaktır. Bu zamsızdır. Zam aldığımız zaman da maaşımız toplam yani otuz, e, yani bu civarda şu an alıyorsunuz arkadaşlar otuz, otuz bir, otuz iki bu aralıkta olacaktır. Yani bazı kurumlarda biraz fazla olabilir. Tabii onların, e, ek, e, ilave, e, gelen ödemeler var. Bundan dolayı fazla olabilir. E, çoğu kurumsa bu şekilde olacaktır. Eğer ki farklı bir, e, değişiklik varsa bordronuzda veya farklı sorunuz varsa yoruma yazın arkadaşlar. Telegram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Bu zamsızdır. Zam alan kurumlar, Eylül ayında alacak kurumlar tabii artacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı, güzel günler dilerim.